Merhaba, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün 11. gün yumurtaların bir döl kontrolü yapalım. Şöyle döl kontrollerimizi yapalım. Bu yumurta dolu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi dolu bir yumurta. Şöyle hızlıca koyup bakacağım yumurtalarıma. Bir dolu. Bunda da var arkadaşlar, görüyorsunuz. Oluşumları devam ediyor. İkinci dolu yumurtamız. Bunda da var gördüğünüz üzere. 3. Bunda da var arkadaşlar. Şöyle 4. Bu yumurta boş, görüyorsunuz. Bunda şurada aslında biraz çeperlenme var ama %80 %90 bundan cücük çıkmayacak. Bu yumurta da dolu. 5 dolu yumurtamız oldu şu anda. Bir tanesini boş sayıyoruz. 5. Bu yumurta da var arkadaşlar. Görüyorsunuz. 6. Bu yumurta da dolu. 7. 7. Şöyle 8. Şöyle 9. Evet. 9. Şöyle bakalım. 9. Evet, bunun içerisinde de var. 10. Şöyle 11. Bunda da yumurtamız dolu. 11. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 11. Şu yumurtamız da dolu. 12. Bu da yumurtamız da dolu. 13. 13. Bu da yumurtamız da dolu. 14. Bu da dolu arkadaşlar. 15. 15. Şöyle bakalım. 16. Şöyle 17. Bu da dolu. 17. 17. 18 dolu olan yumurta sayımız. Şöyle 19 dolu yumurta sayımız. Bu da dolu. Bu da dolu. 19. Bunda hatta iki tane görünüyor sanki. Şöyle bir tane burada, bir tane burada gibi. Hayırlısı bakalım. 19 dolu. Bir boş. 20 dolu. 21 dolu.
21 dolu. 22 dolu. Şöyle. Bunda da çok az bir çeperlenmemiz var. 22 dolu. Bunu boş olarak sayıyorum. 22 dolu. 22 dolu. Şu dolu arkadaşlar. 23. Bu dolu. 24. 24. Şöyle 25. Bu da dolu gördüğünüz üzere. İçerisinde civcivimiz işte burada, bakın. Görüyorsunuz, kıpırdıyor, hareket ediyor. Aynı ultrason gibi. Bunda da var arkadaşlar. 24 oldu dolu sayımız. 24. Şöyle 25. 25. Şöyle 26. Şöyle bakalım, 26. Bunu da boş olarak sayacağım. 26. Bunda da pek bir şey yok. 26, 26, 27, 28, 29 yumurtada 3 boş var arkadaşlar. 26. Şöyle 27 dolu. 28 dolu. Şöyle 29 dolu. 29 dolu. Yumurtalarımızın çoğunluğu dolu. Dün zibritlere baktım. Zibritlerde de birçoğunda onlar da neredeyse yarı yarıya dolu, yarı yarıya boş. Bu şekilde. Bunları tekrar makineye koyacağım şimdi. İnşallah güzel bir çıkım bekliyoruz. Herkese hayırlı günler.